Okuyorum sana, gelir mi dualarım? Allah duyar sesimi, kavuştursun be bizi. Askerim askerim, uğruna can vereyim, pencere kenarında yollarını gözlerim. Hele bir gel Bursa'ya, koşup geleceğim yanına, atlayacağım boynuna, sarılmaya doyamam. Canım benim, canım benim, derdim aşkım askerim. Ayırmasın Allah bizi, budur inan tek dileğim. Bekliyorum, bekliyorum, bekleyeceğim askerim. Seviyorum, seviyorum, hep seveceğim seni askerim. Canım benim, canım benim, derdim aşkım askerim. Ayırmasın Allah.